Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yarışpisti oynuyoruz annemle. Başla. Arkadaşlar
Arkadaşlar ben hem videoyu çekip hem de nasıl oynayacağım gerçekten bilmiyorum diyecektim ki zaten uçtuk.
ben uçtum. Ben uçtum.
Tekrar yerleştirir misin Çınar? Elimizde şöyle arkadaşlar kumandalar var. Bu kumandalara basarak arabalarımızı ilerletiyoruz.
Dur anne bekle. Şunları sıfırlayayım tekrar.
Tamam. Aslında ben buraya tripod kursam daha iyi. Bir elimde telefon, bir elimde kumanda.
Kur anne ya tripod.
Bir deneyelim böyle. Baktık olmuyor.
Tamam durun durun. Başla. Ben öndeyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar yarışımız...
Ay.
Ay biraz önce daha güzel oynuyorduk. Yarışımız başladı diyecektim tam.
Başla. Arkadaşlar şu an eşitiz. 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10 11.
Gerçekten mi?
Arkadaşlar eşit.
Turuncu. Eşit miyiz Çınar?
Evet.
Turuncu olan benim. Yeşil olan Çınar. Bizim arabalarımızın farları da yanıyor. Şöyle yere koyup da göstermeye çalışacağım. Bakın yeşilin farlarını görebiliyorsunuz.
<laughs>
Arkadaşlar.
Sen öndesin.
Hatta şöyle yapacağım.
Sen öndesin.
Gerçekten mi?
8 7.
Evet bakın arkadaşlar yeşilin farlarını görüyor musunuz?
<laughs>
Bunda elinizi sabit tutacaksınız. Aa, kim kazandı? Hemen skora bakalım, bekle.
9 9.
9-9. Arkadaşlar berabere kalmışız. Çok güzel.
Hayır, devam edelim. <laughs>
Ama sıfırlama, nasıl olsa 9-9.
Dur.
Şöyle basıyoruz ve gidiyoruz.
Başla. Hayır, sen niye benim önüme geçtin? Ya! <laughs> Eğlenceliydi değil mi arkadaşlar?
Evet çok eğlenceli.
Devam ediyoruz. Annemin arabasını da koyalım. Ve
Arabalara bakayım. Benim arabamın arkasında şey var.
ne?
Bakın.
Benimki eski araba.
Ha, ikimizin arabası farklıymış.
Başla.
Başla. Oy. Uçtum. Peki hep aynı yerden başlamak zorundayız Çınar buradan.
Evet.
Tamam.
Çünkü bakın burada 3, 2, 1.
Başlangıç noktamız orası mı?
Şu an 7 7'yiz arkadaşlar.
Şeyi de gösterelim nasıl atıyor. Nasıl atıyor onu da gösterelim Çınar. Sayı nasıl atıyor? Bakalım.
Bir geleyim ben. Bekle, hep sen gel. Bakın arkadaşlar, sayı direkt atıyor bakın. Koy Çınar arabaları tekrar.
<laughs>
Biraz tekrar konsantre oynayalım.
Bakın.
Ki
Başla.
bakın arkadaşlar atıyor. Tam size göstereceğim, arabalar pistten çıkıyor.
Ya anne ya, illa onu göstermeyeceksin yani ya. Ya Allah ya Rabbi. Başla. Bir arkadaşlar. Hayır. Hayır.
Bakın atıyor. Gördünüz mü arkadaşlar?
O.
Aa, turuncu hala devam ediyor yarışa.
Ay kendi kendine gidiyor benimki.
Aa.
Benimki kendi kendine.
Ha, benim tarafımda işte, ben götürüyorum. Aa, arkadaşlar yeni bir şey fark ettik. Tek kumandayla.
Baba. Baba.
Aa, arkadaşlar tek kumandayla aynı tarafta arabaları ben götürebiliyormuşum.
Benimki nasıl gidiyor?